Savunma sanayisindeki yenilikçi ürünleriyle dikkat çeken Roketsan, ürünlerine PUSU Mobil Silah Sistemi'ni ekledi. sekiz kilometre menzilli Cirit lazer güdümlü füzelerinin kullanıldığı PUSU, sahada çarpıcı bir güç olarak öne çıkıyor. dört adet Cirit füzesine sahip olan bu sistem, sabit veya hareketli hedeflere karşı yüksek hassasiyetle etkili operasyon imkanı sunarak kullanıcısına büyük avantaj sağlıyor. PUSU, güçlü lazer güdüm teknolojisiyle donatılmış Cirit füzeleri sayesinde hedeflere kilitlenme ve nokta atışı yapabilme özelliğine sahip bulunuyor. sekiz kilometre menziliyle güvenlik operasyonlarında uzun mesafeli müdahaleler için uygun bir seçenek sunarken, üstün hassasiyet sayesinde dost unsurlara zarar vermeden görev icra edebiliyor. Hafif ve mobil yapısıyla çeşitli zorlu coğrafyalarda rahatlıkla konumlandırılabilen sistem, hızlı kurulum ve kullanım kolaylığı da sağlayarak operasyonel etkinliği artırıyor. PUSU, farklı platformlara entegre edilebilecek yapısıyla da oldukça esnek bir sistem olarak dikkat çekiyor. Kara araçları, zırhlı platformlar ve hatta deniz platformlarında da görev yapabilecek şekilde tasarlanan bu sistem, sınır güvenliğinden terörle mücadeleye, kritik tesis korumasından sınır ötesi operasyonlara kadar geniş bir yelpazede görev üstlenebiliyor. Sabit ve hareketli hedeflere karşı kullanılabilme kabiliyeti, PUSU'yu hem alan savunmasında hem de saldırı operasyonlarında ideal bir tercih haline getiriyor. PUSU silah sistemi, kullanıcılarına sağladığı üstün vuruş gücü ve uzun menzilli etkinliği sayesinde operasyonel kapasiteyi artırırken, hızlı hedef tespiti ve lazer güdüm sayesinde de atış başına başarı oranını yükseltiyor. Mobil yapısı, sistemin hızlıca taşınarak gerektiğinde yeniden konumlandırılmasına imkan tanıyarak, değişen operasyonel şartlara anında uyum sağlamayı mümkün kılıyor. Bu yönleriyle PUSU, güvenlik güçlerine sahada önemli avantajlar sunarak operasyonel etkinliği maksimuma taşıyor. PUSU Mobil Silah Sistemi, Türk savunma sanayisinin inovatif yaklaşımını yansıtırken, gelişmiş lazer güdümlü füze teknolojisi ve modüler yapısıyla hem yurt içinde hem de uluslararası sahada ilgi uyandırıyor.